Çok değerli hemşehrilerim, sağanak sağanak üzerimize yağan, rahmetinde ıslandığımız oruç, bereket ve rahmet ayını tamamlayarak bir bayrama daha ulaşmış bulunuyoruz. Bizi bugünlere ulaştıran Rabbimize hamd ediyor, bayramınızı en içten duygularla kutluyorum. Biz bayram ederken zulmün, şiddetin, gözyaşının, kanın devam ettiği İslam coğrafyasındaki gelişmeler muhakkak ki içimizi sızlatıyor, canımızı acıtıyor. Dualarımız bir an önce barışın, sevginin hayata geçmesi ve tüm kötülüklerin yok olması içindir. Aziz hemşehrilerim, iki bayramı bir arada yaşıyoruz diyebiliriz. Dünyanın lideri, ülkemizin başbakanı, Orta Doğu'nun ve İslam dünyasının umudu, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, seçilmiş Cumhurbaşkanımız olarak önümüzdeki hafta inşallah hem ülkemizi hem coğrafyamızı hem de tüm dünyayı selamlayacaktır. Başbakanımız mazlumları, ezilmişleri, kalkınmayı ve yarınları hedefleyenleri, gelecek Türk milletinin olacaktır diyenleri selamlayacaktır. Ve bizler bu selamlamayla çifte bayram coşkusu yaşayacağız. Şimdiden hem Ramazan bayramınızı hem demokrasi bayramınızı kutluyorum. Hayırlı bayramlar.